6. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. 6. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi 2. dönem 2. yazılı sınav sorularını çözmeye başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci soru. İnsanlar eşittir. Kadınların hakkı gözetilmelidir. Kan davaları kaldırılmıştır. Faiz kaldırılmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu temel ilkeleri ne zaman dile getirmiştir? Yani insanlar eşittir, kadınların hakkı gözetilmelidir, kan davaları kaldırılmıştır, faiz kaldırılmıştır. Peygamberimiz bunu ne zaman söylemiştir? Ölüm anında, ilk peygamber olduğunda, veda hutbesinde, hicret ederken. Evet, burada doğru şık arkadaşlar veda hutbesinde. O zaman birinci soruyu C şıkkı olarak işaretledik. Doğru şık olarak. İkinci soruyla devam ediyoruz. Müslümanlar cuma ve bayramlar dışında bazı gün ve geceleri de mübarek kabul etmişlerdir. Müslümanlar tarafından mübarek sayılan bu özel gecelere nokta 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 denir. Metinde boş bırakılan yere aşağıdaki kavramlardan hangisi gelmelidir? Evet, cuma ve bayramlar dışında bazı gün ve gecelerde mübarek kabul edilmiştir. Bu mübarek kabul edilen, sayılan özel gecelere kandil denilir. Evet, buraya kandil yazıyoruz arkadaşlar. Onun için ikinci soruyu da C şıkkı olarak işaretledik. Üçüncü soruya bakıyoruz. Vatan, bayrak, din gibi kutsal değerler uğrunda düşmanla çarpışıp ölenlere ne ad verilir? Şehit, asker, komutan, gazi. Evet, şehit, asker, komutan, gazi. Vatan, bayrak, din gibi kutsal değerler uğrunda düşmanla çarpışıp ölenlere şehit denilir arkadaşlar. Üçüncü soruyu A şıkkı olarak işaretledik. Dördüncü soruya bakalım. Sevmek ve saygı göstermek, yükseklerde dalgalandırmak, birlik ve beraberliğin sembolü olduğunu unutmamak. Yukarıdakilerden hangileri bayrağa karşı görevlerimizdendir? Bunların hepsi arkadaşlar. O zaman C şıkkını işaretliyoruz. Yani şöyle oluyor. Sevmek ve saygı göstermek bayrağı, yükseklerde dalgalandırmak, birlik ve beraberliğin sembolü olduğunu unutmamak. Bu bayrağa karşı olan görevlerimizdendir. Dördüncü soru C şıkkı. Beşinci soru.
Cennet, burayı kaldıralım tekrar. Cennet bahçesi anlamına gelen Ravda-i Mutahhara neresidir? Ravza-i Mutahhara neresidir? Peygamber Efendimizin kabrinin bulunduğu yer, Peygamber Efendimizin doğduğu ev, Kabe'nin bulunduğu mekan, Hazreti Hatice'nin mezarı. Evet, Peygamber Efendimizin kabrinin bulunduğu yere Ravza-i Mutahhara diyoruz. Medine-i Münevvere'de. Onun için A şıkkını işaretliyoruz. 5. soru A şıkkı. Peygamber Efendimizin kabrinin bulunduğu yere Ravza-i Mutahhara denir. Ravza-i Mutahhara neresidir diye sorulduğu zaman da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin bulunduğu yerdir. 5. soru A şıkkı. Doğru şık. Evet, 5. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi 2. dönem 2. yazılı sınav soruları bu şekilde çözmeye devam ediyoruz. 6. soru. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebi'nin bitişiğine Suffe denilen bir yer yaptırması onun hangi özelliğini ifade eder? Mescit yapımına önem verdiğini, çalışmayı sevdiğini, ilme önem verdiğini, insanları cemaatle namaza teşvik ettiğini. Evet, Peygamber Efendimizin Mescid-i Nebi'nin bitişiğine Suffe denilen bir yeri yaptırması Peygamber Efendimizin ilme önem verdiğini gösterir. Çünkü burada Suffe denilen yerde Eshab-ı Kiram'dan bulunanlar orada sadece ne yapıyordu? İlim öğreniyorlardı. Bu da Peygamber Efendimizin ilme önem verdiğini gösteriyor. 6. soru C şıkkı. İlme önem verdiğini gösteriyor. 7. soruyla devam edelim. 7. soru şu şekilde. İki arkadaşımız birbirine küstüğünde onları barıştırmamak, yere çöp atan birini gördüğümüzde o kişiyi uyarmamak, yanlış bir davranışı olan arkadaşımızı ikaz etmemek. Evet, şimdi yukarıdaki maddelerde, yani şunlar sıralanan davranışları yaptığımızda, daha doğrusu kötülüklere tepkisiz kaldığımızda İslam'ın sakınılmasını istediği, bize günah olarak yazılan aşağıdaki kötü davranışlardan hangisini yapmış oluruz? Evet, yani şunlara bir tepki vermediğimiz zaman, hiç karışmadığımız zaman o zaman ne olur? Hilekarlık yapmış oluruz. Kibirlilik, hasitlik yani hasetlik, duyarsızlık. Evet, buradaki arkadaşlar buraya uyan duyarsızlıktır. Yani iki kişi birbirine küstüğü zaman onları barıştırmamak, yere çöp atanı gördüğümüzde uyarmamak, yanlış bir davranış olan arkadaşımızı ikaz etmemek, bu duyarsızlıktır arkadaşlar. Onun için 7. soruyu D şıkkı olarak işaretledik. Evet, 7. soru D şıkkı. 8. soruyla devam edelim.
Bir kimsenin sahip olduğu üstünlükleri çekememek, bunların yok olmasını istemeye ne denir? Gıybet, dedikodu, haset, nifak. Evet, bunu arkadaşlar çok üzerinde durmayalım. Yapmamamız gerekiyor. Hasetliktir. Bir kimsenin sahip olduğu üstünlükleri çekememek, bunların yok olmasını istemeye ne denir? Haset denir. Hasetlik yapan, hasit, haset eden kimse demek. Evet, 9. soru, yani burada 8. soru C şıkkıydı. 9. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi cemaatle namaz kılmanın faydalarından biri değildir? Birlik ve beraberliğin oluşmasına katkı sağlar, faydalarındandır. İnsanların sosyalleşmesine vesile olur. Birbirleriyle yani konuşurlar, muhabbet ederler, selam verirler. Dindarlığımızı başkalarına gösterme fırsatı verir. Kılınan namazın sevabını artırır. Cemaatle doğrudur. Ama şu yanlış arkadaşlar. Dindarlığımızı başkalarına gösterme fırsatı verir. O zaman riyaya girer ki bu da yanlış olur. Onun için cemaatle namaz kılmanın faydalarından değildir. Ne? Dindarlığımızı başkalarına gösterme fırsatı. Cemaatle namaz kılmanın faydalarından biri değildir. 9. soruyu C şıkkı olarak işaretledik. Şurada uzunca bir soru var. Bu 10. soru. Şöyle yapalım, okuyalım. Bir gün Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pazarı dolaşırken bir buğday yığınına elini daldırdı. Eline ıslak deyince nedir bu diye sordu. Bunun üzerine satıcı yağmur yağmıştı, ondan dolayı ıslandı. Yağmur yağmıştı, ondan dolayı ıslandı diyerek cevap verdi. Hazreti Peygamber Efendimiz de niçin o ıslak tarafı halkın görebileceği şekilde üste çıkarmadın dedikten sonra bizi aldatan bizden değildir buyurdu. Evet. 10. soru bu şekilde arkadaşlar. Yukarıdaki olayda Peygamber Efendimizin yasakladığı davranış aşağıdakilerden hangisidir? Kısaca özetleyecek olursak tekrar da okuyabiliriz. Peygamber Efendimiz pazarda dolaşırken bir buğday yığınına elini daldırdı. Islak olduğunu görünce bu neden ıslak diye sordu. Sahibi de yağmur yağmıştı ondan diye söyledi. Peygamber Efendimiz'e ıslak olanı niçin görülebilecek bir şekilde üste çıkarmadın dedi. Ve Peygamber Efendimiz bizi aldatan bizden değildir. Men gashşana feleyse minna. Evet, bizi aldatan bizden değildir buyurdu. İşte buradaki davranış nedir? İftira atmak, kişinin ayıbını yüzüne vurmak, kötü zanda bulunmak, hile yapmak. Evet, buradaki anlatılmak istenen arkadaşlar nedir? Hile yapmaktır. Onun için burada D şıkkını işaretliyoruz. İşaretleyelim şu şekilde. Evet, 10. soru D şıkkı. Devam edelim. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa misafirine ikramda bulunsun. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa akraba ile irtibatı sürdürsün. Hadis-i şerif. Yukarıdaki hadis-i şerifte verilmek istenen asıl mesaj aşağıdakilerden hangisidir? A. Bayramlarda misafir ikramda bulunmak gerekir. B. Peygamber Efendimiz toplumsal bütünlüğün önemini vurgulamıştır. C. Allah Celle Celaluhu ve ahiret gününe iman etmek imanın şartlarındandır. D. İslam dininde inananlar akraba ziyaretine teşvik edilmiştir. Tekrar okuyalım. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa misafirine ikramda bulunsun. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa akraba ile irtibatını sürdürsün. İşte arkadaşlar budur. Yani D şıkkı. İslam dininde inananlar akraba ziyaretine teşvik edilmiştir. 10. soruyu D şıkkı olarak işaretledik. Evet arkadaşlar, 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 2. dönem 1. yazılı sınav soruları bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Ma'asselame ilellika fi emanillah.